Der Null Plural. Null biliyorsunuz Almanca'da sıfır demekti. Yani sıfır plural, hiçbir ek almayan durum. Herhangi bir ek almaz. Tekille çoğul aynıdır. Peki nereden anlayacağız tekil mi çoğul mu olduğunu? Tabii ki artikelden. Çoğul kelimelerin artikeli her zaman die dedik. Koyu fontta yazdığım şu ikinci kısımda önemli arkadaşlar, bakın. Fiil çoğula göre çekimlenir. Bunu da unutmuyorsunuz. Demek ki kelimeler hiçbir ek almasa bile artikeline bakarak ve fiilin durumuna bakarak onun çoğul olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Hemen örneklere bakacağım şimdi. Singular bakın. Das Mädchen, die Mädchen bakın. Hiçbir ek almamış, sadece artikeli değişti. Das Mädchen kız, die Mädchen kızlar. Das Fräulein genç bayan, die Fräulein genç bayanlar. Das Fenster pencere, die Fenster pencereler. Bakın sadece artikelini değiştiriyorum arkadaşlar. Hiçbir ek almıyor. Der Wagen araba, die Wagen arabalar. Der Schlüssel anahtar, die Schlüssel anahtarlar. Der Igel kirpi, die Igel kirpiler. Der Lehrer erkek öğretmen, die Lehrer erkek öğretmenler. Der Schüler erkek öğrenci, die Schüler erkek öğrenciler. Der Löffel, die Löffel. Hiçbir ek almadı bakın. Der Fehler, die Fehler. Hiçbir ek almadı arkadaşlar. Dersin başında ne demiştim arkadaşlar? Sizlerde Sprachgefühl yani dil duygusu, kulak dolgunluğu oluşması için bu kelimeleri bugün bol bol tekrar edeceğim ve sizlerden de rica etmiştim. Siz de tekrar edin demiştim değil mi arkadaşlar? O yüzden hadi gelin birlikte bir kez daha tekrar edelim bunları bakın. Das Mädchen kız, die Mädchen kızlar. Das Fräulein genç bayan, die Fräulein genç bayanlar. Das Fenster pencere, die Fenster pencereler. Der Wagen araba, die Wagen arabalar. Der Schlüssel anahtar, die Schlüssel anahtarlar. Der Igel kirpi, die Igel kirpiler. Der Lehrer erkek öğretmen, die Lehrer erkek öğretmenler. Der Schüler erkek öğrenci, die Schüler erkek öğrenciler. Der Löffel kaşık, die Löffel kaşıklar. Der Fehler yanlış, die Fehler yanlışlar. Peki sayfanın bu kısmını niçin böyle boş bıraktım sizce? Çünkü size burada arkadaşlar süper bir not hazırladım. O not da şu arkadaşlar. Eğer bir kelime chen, lein, er, en ve el ekleriyle bitiyorsa bakın bu eklerle biten kelimeler çoğulda hiçbir ek almaz. Bazı kelimelerde umlaut değişikliği olur ki birazdan gelecek o ve tabii ki artikel değişir. Demek ki bakın gösteriyorum, chen'le bitti değil mi arkadaşlar? Bakın buradan yazıyor chen. Chen'le bitiyorsa diyor hiçbir ek almaz. Yine bakın lein. Lein'le bitenler hiçbir ek almaz arkadaşlar.